Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Sizler için tüm sektörleri geziyoruz ve sizlere tanıtıyoruz. Şu anda da Hatay İskenderun'dan sizlere sesleniyoruz. Yanımızda İlhan Bey var. İnşaat sektöründeyiz. İnşaata dair bize bilgiler verecek. Kendi yaptığı işleri anlatacak ve e, gelecekte nelere hedeflediğini, neden kendisini tercih ettiklerini bizlere paylaşacak. Röportajımıza geçelim.
Ben jeoloji mühendisiyim, ODTÜ mezunuyum. otuz yıldır sektörün içerisindeyiz. otuz yıldan beri sürekli sosyal konutlar yapıyoruz. Depreme dayanıklı konutlar yapıyoruz. Hatay bölgemizde bir deprem bölgesi olduğu için özellikle buna dikkat ediyoruz. Depreme dayanıklı konutlar imal etmeye çalışıyoruz ve bu konuda da iddialıyız.
Peki geçmişte yaptığınız, yapmış olduğunuz projeler ve gelecekte hedeflediğiniz projelerden bahsedebilir misiniz? Şu an elinizde olanlardan.
Şu andaki mevcut projemiz İskenderun ilçemizde doksan altı dairelik bir site yapıyoruz. E, dairelerimizin hepsi üç artı birdir. E, iş merkezi yoktur. E, sitemizin içerisinde e, spor salonumuz var. Sosyal alan olarak e, havuzumuz var. E, yürüyüş yollarımız var. E, tamamen e, şehrin içerisinde ama şehrin gürültüsünden uzak bir site hayatı sunuyoruz insanlara. E, şimdi İskenderun e, limanıyla olsun, e, gelecekte e, çok büyük gelişmeler gösterecek bir ilçemizdir. E, hızla ilerleyen bir ilçemizdir. E, o yüzden e, buraya yatırım yapmakta fayda var.
Peki biraz da müşterilerden bahsedebilir misiniz? Genelde hangi müşteriler tercih ediyor burayı? Öğrenciler mi? Daha çok emekliler mi? Yoksa çalışanlar mı?
Tabii bölgemiz genellikle genç bir e, kesimdir, çalışan kesimdir. Emekli, öğrenci e, az da olsa vardır ama.
Peki sizlerden memnunlar değil mi? Müşteriler geri dönüşleri sonrasında gayet iyi.
Tabii, tabii biz işimizin başındayız. İki tane e, inşaat mühendisi çalışır şantiyemizde. Ben mühendisim. E, kontrol elemanlarımız var. E, her işimizi biz eksiksiz olarak yapıyoruz. Geri dönüş almıyoruz. Geri dönüşlerimiz tamamen olumlu geri dönüşlerdir. E, insanlar bu yüzden bizim inşaatlarımızdan memnundur, mutludur.
Peki e, şu an elinizde kaç tane inşaat var yapılmakta olan?
Şu an sadece burayı yapıyoruz. Biz e, ayrı ayrı bölgelerde ayrı ayrı inşaatlar yapmayız firma olarak, firma prensibi olarak. İnşaatımızın birisini e, yaparız, bitiririz, teslim ederiz. Ondan sonra diğer projemize geçeriz.
Müşteriyle bağınız sadece anahtar teslimine kadar mı sürüyor?
Hayır, anahtar tesliminden sonra da biz konutlarımıza e, mekanik anlamda e, beş yıl garanti veriyoruz. E, Her türlü sorunlarını gidermeye çalışıyoruz. Olabilir, inşaat döneminde bizim de gözümüzden kaçan şeyler olabilir. Bunların telafisini yapıyoruz. Yıllarca devam ediyor bu iş.
Röportajımızı sonlandırmadan önce eklemek istedikleriniz var mı?
Tabii insanlar e, bizim yaptığımız projelerimizde güven içerisinde rahatlıkla yaşamlarını sürdürebilecekler. Çünkü e, biz e, başta da söylediğim gibi öncelikle binanın sağlamlığına dikkat ediyoruz. Mevcut inşaatımızda her bloğumuzun altında elli altı tane birinde, elli altı tane diğerinde fore kazık vardır. Fore kazıklar her birisi on beş metre derine iner. Binamızı biz bu sağlam fore kazıklar üzerine radya temel atarız ve onun üzerine de inşaatımızı devam ettiriyoruz. Bu yüzden de statik anlamda çok güçlü, depreme dayanıklı bir site inşa ediyoruz.
Peki biz de röportaja katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz İlhan Bey.
Ben teşekkür ederim.